Böyle duyurdular. Bu silahı alırsak Türkiye'ye karşı dengeler değişecek. Yunan basını, Atina'nın Türkiye ile Yunanistan arasında dengeleri değiştirecek bir silahı almak üzere olduğunu yazdı. Geostrategika'da yer alan haberin detayları şu şekilde. Yunanistan Sezar'ı seçerse, avantajı çok daha esnek ve hızlı bir topçu sistemi olacak. Uzaktaki hedefleri hassas bir şekilde vurabilecek ve düşman karşılık veremeden pozisyon değiştirebilecek. Daha ağır sistemlerin aksine, Caesar yollarda ve daha zorlu arazilerde hızlı hareket edebiliyor ve bu da Yunanistan'a hem Ege'de hem de Meriç'te avantaj sağlayacak. Adalarda, birden fazla konuma yayılma ve hedefleri tespit etmek için dronlarla çalışma yeteneği, inişleri engelleyebileceği veya geciktirebileceği anlamına gelir. Evros'ta ise çevikliği, farklı cepheleri hızla desteklemesine ve uzun süre açıkta kalmadan güçlü saldırılar gerçekleştirmesine olanak tanır. Tam etkili olabilmesi için, Türk İHA ve füzelerinden kaynaklanabilecek riski azaltacak iyi hava savunma ve aldatma sistemleriyle desteklenmesi gerekecektir. Bu tür topçu sistemlerine yatırım yapmak, Türkiye'yi bunları tespit etmek ve bunlarla mücadele etmek için daha fazla kaynak ayırmaya zorlayacak ve bu da bir kriz durumunda Yunanistan'ın müzakere pozisyonunu güçlendirecektir.